Sevgili dostlar, yer yer sizden gelen sorulara göre cevaplarımızı biz de vermeye gayret gösteriyoruz. Çok sorulan sorular olduğu zaman bildiğiniz gibi video çekiyoruz ki bizler için de daha büyük bir kolaylık oluyor. Günde yaklaşık yedi yüz mesaja cevap vermeye gayret ediyorum. Yaklaşık beş altı saatimizi kadar alabiliyor ama olsun, bu bizim için bir keyif. Sizlerle beraber olmak bizleri mutlu ediyor. Çünkü bütün meslektaşlarımız bizler için değerlidir. Ama ne yazık ki bizleri bu kadar sevmeyen bazı çiftçilerimiz de var. Mesela üzüm bağları olan çiftçiler genelde bal arıları sahiplerini çok çok zorlarlar. Bunun sebebi de üzümlerini bal arılarının yediklerini düşünürler sevgili dostlar. Aslında böyle bir durum asla yok. Ne yazık ki bazı üzüm bağı sahipleri bal arılarını da içeriye alabilecek ne yazık ki tuzaklar yaptıklarını, ilaçlar yaptıklarını, kimyasallar yaptıklarını biliyorum. Bize özelden ulaşan duyarlı birçok üzüm bağı sahibi de var. Soner Bey, birçok arı geliyor. Bunları öldürmek istemiyorum. Bizim etrafımızda bunlara ilaç yapıp da öldüren, tuzak kuran, öldüren birçok meslektaşımız var, çiftçimiz var ama ben kıyamıyorum çünkü benim de arılarım var. Bunlarla alakadar ne yapabiliriz diye sorular soruyor. Sevgili dostlarım, bal arılarının ağız yapıları üzümü delmeye müsait değildir. Aslında burada yaramazlığı yapan bizim Vespa dediğimiz sarıcı arılar. Bazı bölgelere göre eşek arıları dediğimiz arılar. Onlar çene yapıları daha farklıdır. Ve işte o üzüm tanesini deliyorlar. Deldikleri zaman oradan bazen fruktoz şekerini emiyorlar. Bal arıları ise işte o deldikleri noktadan hemen hamle yapmaya çalışıyorlar. Yani bal arıları direkt olarak hiçbir zaman üzümü delemezler. Bunlara çene yapıları müsait değil. Ne yazık ki Vespalar, yani sarıcı arılardan, eşek arılardan kaynaklı olan bu sorunu bal arıları da daha sonra gidip orada bal göründüğü için maalesef suç mahallinde bizim bal arıları yakalandığı için ondan sebep biliyorlar. Ama çiftçi dostlarımıza bunu birçok defa açıklamasını yaptım. Asıl sorunun eşek arıları olduğunu, asıl sorunun bu sarıcı arılar olduğunu, bal arılarının onlara gidip, çünkü onlar yiyeceklerini bal arıları her zaman diliyle emerler. Siz kek bile koysanız sevgili dostlar onu böyle hamur gibi yiyemezler. Onu dilleriyle emerek, emerek tüketmeye çalışırlar. Çünkü dolaşım sistemleri, sindirim sistemleri buna müsaittir. Bizim bal arıları bu konuda maalesef masum iken ne yazık ki olay yerinde en çok onlar yakalandığı için suçlu oluyor. Yakın çevrenizde varsa üzüm bağları olanlar bu durumu mümkün mertebe açıklamaya çalışın.
Aslında bal arılarının kesinlikle bundan kaynaklı olduğunu olmadığını ifade edin. Masum olduklarını anlatmaya gayret gösterelim ki, çünkü bilmediğiniz, benim bildiğim üzüm bağları olan ve inanılmaz zehirler atan, e, gizli gizli zehirler atan birçok e, çiftçi var diyelim. Hepsini aynı kefeye asla koymuyoruz. Çünkü çok çok duyarlı çiftçilerimiz var. Bal arılarının onlar için nedenli önemli olduğunu, onların bir ekip arkadaşı olduğunu farkında olan birçok kıymetli meslektaşımız var. Çiftçi meslektaşımız var. Onları ayrı kefeye koyuyoruz. Bu videomu da çekmemin amacı çok sorulmuştu. Aynı zamanda böyle bir durumla karşılaştığınızda bu ifadeleri de kendilerine söylerseniz en azından bizim bu güzel mübarek bal arılarının suçunu hafifletmiş oluruz. Sağlıcakla kalınız. Sizlerin de faydalı yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olunuz.